Diyabet çağımızın aslında pandemisidir. Diyabet, pankreasın beta hücrelerinden salınan insülinin mutlak ya da relatif yokluğu ile ortaya çıkan çok ciddi bir hastalıktır. Diyabet belirtileri tip bir ve tip iki olmak üzere ikiye ayrılır. Bunların ikisinin de farklı belirtileri olabilir. Dünyada en çok görülen diyabet türü tip iki diyabet türüdür ve bu nedenle yüzde seksen beş doksan oranında tip iki diyabet görülür. Pankreasın beta hücrelerinin yüzde elli oranında kaybıyla ortaya çıkan çok ciddi bir hastalıktır. yüzde otuz kırk diyabetik hastaların, tip iki diyabet hastalarının kendileri hasta olduklarını bilmezler çünkü semptomları olmaz. İlk başta tesadüfi olarak ortaya çıkar. Nasıl? Şöyle, şeker hastası olduğunu bilmeyen bir e, hasta, genellikle orta yaş, ileri yaş hastalıdır tip iki diyabet. Hasta e, herhangi bir zamanda kontrole gittiği zaman e, ileri tetkiklerini yaptırmak için aile hekimi ya da e, herhangi bir doktora gittiğinde açlık kan şekerinin yüz yirmi altı ve üzerinde olması bu birinci kriterlerimizden biri. Üç çeşit kriterimiz vardır. Açlık şekerinin yüz yirmi altı ve üzerinde olması, üç aylık geriye dönük ortalama kan şekeri olan hemoglobin A bir C'nin e, gold standarttır, dünya standartlarında olması gereken bir tetkiktir. altı nokta beş ve üzerinde olması, bir de yemeğin başından iki saat sonra ölçülen tokluk kan şekerinin yüz kırk ve üzerinde olması ya da herhangi bir zamanda bakılan aç ya da tok fark etmiyor, kan şekerinin iki kez iki yüzün üzerinde olması diyabet tanısı koymamıza yardımcı olur. Hiçbir şey olmayan bir hasta herhangi bir zamanda baktırdığı kan tetkiklerinde e, şüpheli bir durum ortaya çıktığı zaman ileri tetkikleri için muhakkak bir iç hastalıkları uzmanına ya da kendi aile hekimine başvurduğunda teşhisi bu şekilde koyuyoruz. Herhangi bir zamanda bakılan hemoglobin A bir C eğer altı buçuk ve üzerinde ise Dünya Sağlık Örgütü artık tek kriter olarak da diyabeti tanı kriteri olarak kabul etmektedir. Tip bir diyabet ise mutlak insülin yokluğuyla birlikte beta hücrelerinin yüzde doksan ve üzerinde kaybıyla ortaya çıkan ve tek tedavisi insülin olan, otoimmün olduğu düşünülen, virüslerin suçlandığı, daha nadir görülen bir türdür. Daha çok çocuklarda, ergenlerde e, aralıklı piklerle ortaya çıkabilen bir hastalıktır ve tek tedavisi vardır. E, insülin tedavisi. Belirtileri ani olarak gelişen koma, şiddetli e, susuzluk hissi, yorgunluk, kaslarda yorgunluk, ciddi bir kilo kaybı ile gelişmesi ve ilk semptom bu arada idrar kaçırma olabilir. Geceleri idrar kaçırma ile başlayabilir. Tip iki diyabet ya da tip bir diyabette kilo kaybı varsa çok ciddi bir semptomdur. Nedensiz ciddi bir kilo kaybı olması, iştah çok iyiyken Aşırı su içme, günde bir, bir buçuk, iki litre ihtiyacımız olan suyun bir anda dört beş litrenin ve üzerine çıkması, nedensiz karın ağrıları ve ciddi yorgunluk, konsantrasyon bozukluğu ile de başlayabilir. Bir anda gözde görme kaybıyla da gelebilir. Bir anda böbrek yetmezliği ile de şeker hastalığı başlayabilir ya da ana organlara damar tıkanıklığı ile gittiği için yaptığı hasarla kalp krizi, beyin kanaması, felç ya da ayakta yara, kapanmayan yaralar ile de başlayabilir şeker hastalığı. Bazen hastalar şiddetli kaşıntı ile de bizde hiçbir şeyleri olduğunu bilmedikleri halde gelebiliyorlar ve biz hastalara rutin tetkiklerinde şeker hastalığı tanısı koyabiliyoruz. Bazen de kadın hastalarda özellikle vajinal mantarla da bize geçmeyen enfeksiyonlarla da birlikte, çünkü vücut direncini düşüren bir hastalıktır şeker. Hastalar bize bu şekilde bu şikayetlerle başvurduğunda ileri tetkiklerinde şeker hastalığı tanısı koyabiliyoruz. Şimdi öncelikli olarak tip iki diyabet mi, tip bir diyabet mi onu ayırt etmemiz gerekiyor. Tip iki diyabet genetiktir. Ailede muhakkak bir yakın akrabalarda anne baba ya da anne veya baba ile birlikte yakınlarında olan bir hastalıktır. Bu ilk başta yapılacak şey hastanın kilosu, ek hastalığı var mı bunlarla birlikte değerlendirmektir. Çünkü tip iki diyabette genellikle kolesterol yüksekliği ya da yandaş hastalıklar olan tansiyon olabilir. Tedavide genellikle oral antidiyabetik grupları ilaçlarla başlanır. Hastanın tabii ki komorbid hastalıklarına göre karar verilir. Daha sonra eğer herhangi bir komplikasyon varsa ona göre tedavi seçenekleri değerlendirilir. Bazen insülin ihtiyacı varsa insüline gidilebilir ve devamında oral antidiyabetiklere geçilebilir. Ama tipik tip bir diyabet tanısı koyduysak muhakkak intensif insülin tedavisine geçmek gerekir ki hasta hayatını idame ettirebilsin.